Herkese selam. Bugünkü videoda Tapered Wings hakkında konuşacağım. Ee, Structural Idealization konusunun aslında devamı niteliğinde bir konu Tapered Wings. Farklı şeyler değil ancak birkaç e, ek formüller daha gelecek taper kanatlara özel. Öncelikle taper kanatlar ne diye bir konuşacak olursak, Tapered Wings yani taperlı kanatlar dediğimiz yapılar genel olarak kökten uca doğru daralan bir yapıya sahip kanat tipidir. Ee, Burada gördüğünüz gibi C-root dediğimiz kök feter uzunluğumuz, C tipte e, uç feter uzunluğumuz. Taper wing yapıların kullanılmasının birkaç avantajı var. E, öncelikle eliptik bir lift distribution yaratıyor kanat üstünde ve bu bizim işimize çok fazlasıyla geliyor aerodinamikten bildiğiniz üzere. Daha sonrasında elliptical lift distribution sayesinde e, induced drag daha az oluyor ve ayrıca kanada daha fazla dayanım şansı sağlıyor bu yapı. Bu yüzden havacılıkta birçok uçak tasarım olarak tapered wing kullanır kanatlarında. Bu tür avantajlar sağladığı için. Öncelikle basic bir senaryo düşünecek olursak en temel tapered wing yapısını gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi uçta dar, kökte daha genişleyen bir yapıya sahip ve bu yapı yukarı doğru S Y ve M X momentlerine maruz bırakılıyor. Bu durumdaki yapıyı analiz edecek olursak basit bir şekilde öncelikle ne nedir ondan konuşmakla başlayalım. Burada gördüğümüz uzun yapı daha önce de bildiğimiz üzere webler. Burada gördüğümüz yapı flange diye adlandırdığımız yapı, uzayan ince çubuklar olarak, borular olarak da düşünebiliriz. bir ve iki numaralı flange'larımız var üst ve altta olmak üzere. Daha sonrasında flange'lardaki kuvvetleri analiz edecek olursak tam normal yönde P bir ve P iki force'larımız var. Ve bu P bir ve P iki force'ların da Z ve Y akslerde olmak üzere iki adet komponentleri var. P bir ve P Z bir arasında kalan açı alfa bir, P Z iki ve P iki arasında kalan açıya da alfa iki demişiz. Daha sonrasında taper oranına bakacak olursak taper'da e, Y ekseninde daralmamız delta Y bir ve delta Y iki bir ve iki numaralı flange'lar için ve Z ekseninde genişliğimize delta Z demişiz. Öncelikle bu taper oranına yazacak olursak delta Y bölü delta Z diyoruz biz bu orana. Delta Y bölü delta Z'miz bizim genel olarak tabi diferansiyelde de bulabilirsiniz ama genel olarak Y, I artı bir eksi Y'yi bölü delta Z diyoruz. Burada Y artı bir bir sonraki elemanın Y koordinatı, Y'yi de seçtiğiniz elemanın uzunluğu Y ekseninde. Atıyorum siz burayı seçtiyseniz I olarak burası sizin I artı birinci elemanınız olacaktır. Bundan bahsediyoruz. Delta Z'de burada gördüğünüz delta Z oluyor aslında. Bu yapıya yandan bakacak olursak burada gördüğünüz üzere yandan bakış aldığımız aslında biz böyle bir şekil göreceğiz. Üstte ve altta B bir ve B iki alanlara sahip iki tane boom'umuz var ve bir adet web'imiz var. Yine kuvvetleri ve moment üstüne gösterecek olursak yukarı yönlü S Y shear force'umuz, M X momentimiz de ayrıca X eksenine uygulanıyor. Thin wall assumption geçerli T D kalınlığında diyoruz. Yüksekliğimiz H. Öncelikle normal stres yani direct stress analiz edersek sigma Z eşittir X ekseni etrafındaki momentimiz çarpı Y bölü X ekseni etrafındaki atalet yani moment of inertia. Bu zaten bildiğimiz bir şey. Aynı şekilde I X X'te Thin Wall Assumption ve Structural Idealization videolarında bahsettiğim üzere daha basit bir formülizasyona bürünüyor ve B Y kare şekline geliyor. Bunu daha az önce söylemiştim zaten. Ve bu formülden yola çıkarak biz P Z kuvvetini M X bölü Y olarak yazabiliriz. Bu formül bizim ileride çok işimize yarayacak. Basit bir yerden aslında bulabiliyoruz P Z kuvvetini. Aynı şekilde P Y kuvvetini de biz P Z ve açılar yardımıyla bulabiliyoruz. Trigonometri yardımıyla. Öncelikle önceki şekle geri dönüp bakarsak P Y dediğimiz komponent P Z çarpı tanjant alfa eşit oluyor. Burada P Z bir çarpı tan alfa bir yaparsanız P Y biri bulursunuz genelleştirilmiş olarak. Ve tanjant alfa da burada görebileceğiniz üzere Buradaki açı alfa ise buradaki açı da alfa bir olur ve karşı bölü komşudan delta y bölü delta z olacaktır. Ve böylece tanjant alfaya da delta y bölü delta z diyoruz. Bundan hareketle artık P Y'yi biz P Z çarpı delta y bölü delta z şeklinde ifade edebiliriz. Bunlar genel formüllerimiz. Biz burada basic senaryo, yani temel senaryo düşündüğümüz için x, z ve y yönlerinde kuvvet ve momentlerimiz var. Ama x ekseninde varsa x ekseninde de yine aynı trigonometrik kuralları kullanıp bulabilirsiniz. Biz burada en temel, en sade halinden gidiyoruz şu an. Ve artık uh, tapered wings'lerde sizin web'e uygulanan shear force'unuz direkt sorunun verdiği S Y kuvveti artık olmuyor. S Y kuvveti tüm kanat yapısına uygulanan shear force'unuz oluyor. Ama bunun bir kısmı boom'lara harcanıyor. Bir kısmı ise web'e aktarılıyor. Yani sizin kullanış, kullanacağınız shear force web'teki uygulanan shear force olduğu için tüm uygulanan shear force web'teki shear force'a eşit olmuyor artık tapered wings'lerde. Çünkü yine önceki şekilde dönecek olursak burada gördüğünüz gibi P Y bir ve P Y iki adlı Y yönündeki kuvvetler bu uygulanan shear force'un bir kısmını çalacak ve web'e gitmesine engel olacak. Buradan da göreceğiniz gibi aslında bizim işimize yarayan bir yapı tapered wings'ler, yani web'in üstüne binen yükün bir kısmını alıyor boom'lar. Bu sayede daha fazla rigid bir yapıya sahip olabiliyorsunuz. Buradan hareketle S Y bizim şeklimize uygulanan applied shear force'umuz, yani uygulanan yükümüz. S Y virgül W dediğimiz web'e uygulanan shear force. P Y bir ve P Y iki komponentleri ise boom'lara uygulanan kısmı oluyor. Buradan hareketle karşıya atarsanız S Y W o S Y eksi P Y bir artı P Y iki geliyor. Ve biz biliyoruz ki shear flow bulurken S Y bölü I X X yapıyorduk. Artık burada bizim S Y'miz genel S Y'yi kullanamayız. Çünkü web uygulanan olmadığı için S Y W kullanıyoruz artık Q S'i bulurken. Ve burada tabii şey assumption yine geçerli. Web yapısının sadece direct stress'e direnirken full efektif olduğunu varsayıyoruz. Ve buradaki şekle bakacak olursak burada daha genelleşmiş üç boyutta bir tapered wings yapısı görüyorsunuz. Gördüğünüz üzere yine kökten uca doğru daralan bir yapıya sahip bir taper'ımız var. Burada bizim sign convention'ımız var genel şekli için. Ve normal yönde bir P kuvvetimiz var ve bunun P Y, P Z ve P X olarak üç adet komponenti var. Yine aynı mantığı uygularsak P Z kuvvetinden hareketle P X ve P Y kuvvetlerini bu gördüğümüz trigonometrik ifadelerle yazabiliyoruz ve bunları bulduktan sonra ise P R, yani boom'a uygulanan toplam kuvveti de yine vektör matematiğinden bularak bu ifadeyle elde edebilirsiniz. Burada yine S X ve S Y, yani bizim X ve Y yönlerindeki shear force'lar yine bu komponentlerden oluşuyor. Burada yukarıda bahsettiğimizden aynısı gene. Burada sadece sigma notasyonuyla daha hoş bir gösterime gitmişiz. Ve burada işte tapered wing'lerin genel denklemini görebilirsiniz. Burada aslında shear flow'dan hatırlayacağımız bir formül. X eksenindeki kuvvet, Y eksenindeki kuvvetin yarattığı moment, shear flow'un yarattığı moment eşit olur shear flow'da önceki ünitelerde. Ama artık tapered wing'lerde burada göreceğiniz turuncuyla göstereceğim iki elemanın daha katkılarını hesaba katmanız gerekiyor. Çünkü artık sizin uyguladığınız S Y kuvvetinin bir kısmı boom'lara aktarıldığı için bunların da moment katkılarını hesaplıyorsunuz ve bu denklem bizim temel denklemimiz oluyor. Buradan hareketle şekil üzerinde gösterecek olursak bu kuvvetler ne, ne, nedir ne değildir diye. Burada gördüğünüz gibi C bizim yapımızın shear center dersek uygulanan S Y kuvvetimiz var.
Ve S X kuvvetlerimiz var eksenlerde shear force'larımız. S X'in uzunluğu N sıfır ve S Y'nin uzunluğu da gördüğünüz gibi zeta sıfır olarak betimlenmiş. Aynı şekilde seçtiğimiz boom'da P X ve P Y kuvvetleri var ve bunların da uzaklıkları yine böyle ifade edersek buradaki formülün aslında anlatmaya çalıştığı şey bize bu kabaca. Tabi burada aynı şekilde yapımızda shear flow'larımız da var. Bu shear flow'larında shear center yaptığı momentleri işin içine katıyoruz. Burada göstermemiştim ama kalabalık olmasın diye bu zaten var. O var olan bir şey. Aslında konu anlatımı bu kadar. Şimdi bir soru üzerinden örneğini çözecek olursak, evet, bu gördüğünüz örneği çözeceğim bu konuyla alakalı. Çok zor bir soru değil. Temel düzeyde bir soru. X ekseninde aslında bir taper yok. Gördüğünüz gibi sadece Y ekseninde bir taper'a sahip bir yapıya sahibiz. Yani işler biraz daha basit olacak bizim için çözmek adına. Öncelikle ben burada bir eksen takımı gösterecek olursam, bu gördüğümüz bizim eksen takımımız. Öncelikle soruyu okuyacak olursak, bir buçuk metrede bir plane'de biz hesaplamaları yapıyoruz. Daha sonrasında burada gördüğünüz gibi kaplama ve web panelleri shear stress'e dayanımda sadece efektifler ve taper'da gördüğünüz üzere dikey yönde var diyor. Aa, tamamdır. Öncelikle bir plane'i çizersek şöyle bir yerde bizim bir plane'imiz var. Yani tam bir buçuk metreden kesiyoruz. Bu bizim bu soru için kullanacağımız beam yüzeyi olacak. Ben bu plane'deki bizim sahip olduğumuz beam yapısını çizip gelecek olursam, evet, ben geri geldim şekli çizip. Bu gördüğünüz yapı bizim bir buçuk metredeki plane'e yansıyan kanat yapımız olacaktır. Ee, gördüğünüz gibi kırk kilonewtonluk shear force'umuz yine burada yüz milimetreden uygulamaya devam ediyor şekilde de bahsedildiği üzere ve artık biz kanatın ucundan değil ortasından bir plane aldığımız için bir de altmış kilonewton çarpı metrelik bir momentle karşı karşıyayız. Bunu nasıl bulduk? Bizim kanat ucuna uygulanan yapımızın gördüğünüz gibi büyüklüğü kırk kilonewton ve mesafemiz de bir buçuk metre olduğu için bir buçuk çarpı kırk kilonewton'dan aslında bulduk basitçe. Çok farklı bir şey yapmadık. Burada bir, üç, beş, iki, dört, altı olarak altı tane boomlarımız var. bir ve iki numaralı boomların alanı bin milimetre kare. üç, dört, beş, altı numaralı yapıların alanları da beş yüz milimetre küp kare olarak verilmiş soruda bize gördüğünüz üzere. Daha sonrasında artık bir buçuk metredeki plane'den aldığımız için yükseklik değişiyor taper'dan dolayı. Bizim kökümüzdeki yüksekliğimiz üç yüz, uçtaki yüz elli milimetre olduğu için orta plane'deki toplam yüksekliğimiz de iki yüz yirmi beş milimetre olacaktır. Yataydaki genişliklerimiz değişmeden iki yüz elli milimetre olarak sabit kalıyor. Öncelikle soruda en başta bizim yine klasik olarak moment of inertia değerlerini hesaplamamız lazım. Evet, I X X yani X ekseni etrafındaki atalet momentini hesaplayacak olursak, evet, bu gördüğümüz değer gelecektir. Burada öncelikle bir ve iki numaralı boomların moment of inertia'larını hesapladım. iki çarpı e, alanım bin milimetre kare ve x ekseninin olan uzaklığında yüz on iki buçuğun karesini alıyorum. Sağ tarafta da diğer kalan boomların ikini hesapladım. Tek farkımız artık alanımız beş yüz milimetre kare oluyor gördüğünüz üzere. Bunu yaptığımızda elli nokta altı yüz yirmi beş çarpı on üzeri altı milimetre üzeri dört ifadesi gelecektir. Ve ben artık buradan hareketle sigma z'mi hesaplayabilirim. Ben biliyorum ki sigma z'm mx çarpı y bölü I X x'te. Ve bu ifadede bilinmeyenleri yerine koyduğumda gelecek olan Bu olacaktır. Burada gördüğünüz gibi Y'ye bağlı bir denklem buldum. Çünkü her boom için e, sigma z değeri farklı olacağı için her boom için tek tek hesaplama yapmamız gerekecek Y değerine bağlı olarak ve e, yine her boom için P Z kuvvetini de bulacak olursam P Z'yi biz biliyoruz ki sigma z çarpı alanda yine aynı şekilde bir nokta on sekiz elli iki B Y olacaktır. Her boom için yine tek tek hesaplama yapmamız gerekecek. Ve ayrıca ben şurada kısaca bir şey hatırlatmak istiyorum bunu işimize yarayacağı için. Biz biliyoruz ki del Y bölü del Z, yani taper oranımız bizim Y, Y artı bir eksi Y bölü delta Z idi. Şimdi burada bunu hesaplayacak olursak bir numaralı boom için hesaplayacağız ilk başta. Diğerlerini zaten kendiniz yapabilirsiniz. Bir numaralı boom'da burası bizim I noktamız. Buradakine I artı birinci dersek delta Z'miz bizim bir buçuk metre. Daha sonrasında taper oranına bakarsak burada bir numaralı boom'un yüksekliği yüz elli milimetre. Benim orta plane'ime geldiğimdeki bir numaralı boom'un yüksekliği ise iki yüz yirmi beşin ikiye bölünmesinden yüz on iki buçuk gelecektir. Ve aralarındaki fark yüz on iki buçuk eksi yüz elli olacaktır. Ve bunu yerine getirip yazdığımda bu gördüğümüz ifade gelecektir. Bir numaralı boom için e, bize gelen taper oranı sıfır nokta sıfır yirmi beş olacaktır. Şimdi tek tek altı tane boom için bu sigma z, P Z ve taper oranlarını bulmamız gerekiyor. Bunları bir tablo üzerinde göstermek benim daha çok sevdiğim bir şey. Siz de yapmanızı öneririm. Daha temiz bir çözüm yapmış oluyorsunuz. Ben hemen bir tabloyu hazırlayıp gelirsem. Herkese tekrar selam. Ben burada gördüğünüz tabloyu doldurup geldim. Bunu kayıt dışında yaptım çünkü tek tek doldurup hani vakit kaybetmeye gerek yok bence. Burada sadece yapacağınız şey P Z, delta Y bölü delta Z, P Y ve toplam P'yi bulurken daha önce bahsettiğim formülleri uygulamak. Zaten biz P Z'yi burada formülü bulmuştuk. Delta Y ve delta Z'nin de nasıl hesaplanacağı zaten aşağıdaki örnekte göstermiştim. Bunları yapıp geldiğinizde bu tabloyu siz de elde edebileceksiniz. Eğer sorun yaşarsanız yorum atabilirsiniz. Cevaplandırmaya çalışırım sorunuzu. Burada gördüğünüz üzere bir, üç ve beş numaralı boomlarda negatif bir P Z kuvvetiyle karşı karşıyayız. Ve yine bir, üç ve beş numaralı boomların delta Y bölü delta Z değerleri de negatif. Çünkü zaten şuradan bir şekilde üzerinden aslında bunu anlatırsam belki daha da işinize yarayabilir. Şu eksende baktığımızı bir düşünürsek eğer, bir gözümüz burada. Göreceğimiz şey aslında şöyle bir şeydir. Ve bir koordinat sistemi hayal edersek biz biliyoruz ki yani bu negatif eğime sahip olur. Böyle bir doğruysa pozitif eğime sahip olacaktır. Bu da buradan geliyor. Yani delta bölü delta Z'ler neden negatif neden pozitif burada anlayabilmişsiniz umarım. P Y ve P'yi bulurken de burada yazdığım formüllerde göreceğiniz üzere P'yi eşittir P Z çarpı delta Y bölü delta Z, bunu anlatımda anlatmıştım. P ise sahip olduğum kuvvetlerin karelerinin toplamının karekök içinde bulunmasıyla oluşuyor kabaca. Buradaki tablodan bizim işimize yarayan aslında P Y değerlerinin toplamı olacaktır. Tüm bu altı boom'daki P Y kuvvetlerini toplayacak olursam bu işlem sonucunda benim elde edeceğim cevap on üç bin üç yüz otuz altı bin altı Newton olacaktır. Şimdi bu niye önemliydi? Biliyorum ki ben shear flow bulurken shear, web üzerindeki shear force'u bulmam gerekiyor. Ve daha önce bahsettiğim üzere web üzerindeki shear force tüm şekilde uygulanan shear force'tan boom'ların üstüne uygulanan y ekseninde kuvvetlerin çıkarılmasıyla bulunuyor. Benim S Y kuvvetim biz biliyoruz kırk kilonewton'du. Toplam P Y'ye uygulanan kuvvetleri de on üç bin üç yüz otuz altı nokta altı Newton olarak bulmuştuk. Bunun sonucunda benim web'e uygulanan shear force'um Bu gördüğümüz yirmi altı kilonewton olacaktır basitçe. Buradan hareketle shear flow'u yazacak olursam eksi S Y bölü web, bunu daha önce bahsetmiştim, bölü I X X, yani X eksen etrafındaki moment of inertia, sigma birden altıya kadar altı boom'umuz olduğu için B, Y, Y ve genel bir e, Q S sıfır olarak bir e, ana shear flow olacak tüm bu beamlerin içinde gizlenen. E, ve buradan hareketle benim Q S shear flow'um, evet, bu gördüğümüz ifade gelecektir. Bu katsayıyı daha demin yazdığımız değişkenlerden bulduk. E, işlemimiz bu kadar aslında. Şimdi tek tek e, yapıdaki shear flow'ları bulmaya geçecek olursam, e, ben bu şekilde şurada gösterecek olursam e, bir ve üç arasında kestim ve burada itibaren hesaplamaya başladım. Yani bu dediğim ne oluyor? Q bir üçteki shear flow diyelim direkt Q sıfırın kendisine eşit olacaktır. Q bir üçten Q üç beşe geçecek olursam Q üç beş, yani üç ve beş arasındaki shear flow diyelim. Evet, burada gördüğünüz ifade gelecektir. Burada katsayım yine sabit, alanım ve yüz on iki buçukta y eksenine olan uzaklığım pozitif yük. Çünkü Q üç beş yani üç boom'unu geçiyoruz. Yukarıda kalan bir boom olduğu için yüz on iki buçuk pozitif oluyor ve bunun sonucunda Q sıfır eksi yirmi dokuz nokta altı yüz yirmi altı Newton bölü milimetrelik bir shear flow değerine sahibim. Yine aynı şekilde Q beş altıyı bulacak olursam bu sefer beşinci boom'u geçeceğiz. Yine ben yazıp gelirsem, evet, bu gördüğümüz ifade gelecektir. Q sıfır eksi elli dokuz nokta iki yüz elli iki Newton bölü milimetre. Ve buradan sonra aslında tüm diğer kalan yapınınkileri hesaplamamıza gerek yok. Çünkü x ekseninde bir simetriye sahip olduğum için dört altı arasındaki üç beşe, iki dört arasındaki bir üçe ve bir ikideki de beş altıya eşit olacaktır. Ben o eşitlikleri gösterecek olursam, evet, bu gördüğümüz eşitlikler gelecektir söylediğim üzere. Şimdi buradan sonra yapmamız gereken bizim Q sıfır değerini hesaplamak. Bunu da iki noktası etrafında moment alarak hesaplayacağım. iki noktasını seçmemin nedeni iki dört dört altı ve bir iki boomlar arasındaki kalan shear flow'ların yok edilecek olması direkt iki noktasına uygulandığı için. Öncelikle kuvvetin yarattığı, yani kırk Newton'un yarattığı momenti shear flow'un dengelemesi lazım. Bunu zaten önceki formüllerde tartışmıştık. Ben ana denklemi oluşturup gelirsem eğer sigma M iki eşittir sıfır olacak. Benim temel dayanak noktam bu. Burada bizim istediğimiz yapının webine uygulanan shear force'un flow'lar tarafından oluşan momenti dengelemesi. Yani benim yapımın webine uygulanan shear flow yirmi altı bin altı yüz altmış üç Newton ve yüz milimetre uzunluğu var iki noktasına. Ve bunun shear flow'lar tarafından oluşturulan moment eşit olmasını istiyorum. Ben o denklemi yazıp gelirsem, Evet, bu gördüğünüz denklem gelecektir. Burada bu yapı öncelikle dikey elemanda olan shear flow elli dokuz nokta iki yüz elli iki çarpı uzunluğum beş yüz milimetre ve yüksekliğim iki yüz yirmi beş. Bu gördüğümüz e, yukarıdaki yataydaki olan elemanların katkısı. Ve daha sonrasında burada gördüğümüzde Q sıfırın iki A Q'dan gelen, yani biz şu formülü iki çarpı A çarpı Q, Bret Bato formülü bu. Oradan gelen katkı. E, Bunun sonucunda işlemleri yaptıktan sonra Q sıfır değeriniz eksi yirmi beş nokta on sekiz yirmi üç Newton bölü milimetre gelecektir. Yani bunu söylemeye çalıştığımız şey saat yönünde bir momentiniz olacaktır. Ben şimdi hızlıca şekildeki Q sıfırdan önceki shear flow'u çizip gelecek olursam. Evet, tekrardan geldim ve bu yukarıda gördüğümüz bizim basic shear flow'umuzun distribution'ı. Biz Q bir üçten kesit almıştık. Orada o yüzden herhangi bir basic shear flow yok. üçten beşe olan shear flow gösterecek olursak beşten üçe doğru bir shear flow'um var. Basic bunların hepsi bu arada. altıdan beşe doğru, dörtten altıya, ikiden dörde ve ikiden de bir olmak üzere yönleri bu şekilde basic shear flow'ların. üç beş arasındaki yirmi dokuz nokta altı yüz yirmi altı, dört altı arasındaki yine yirmi dokuz nokta altı yüz yirmi altı, bunları biliyoruz zaten. altı beşteki elli dokuz nokta iki yüz elli altı, iki yüz elli iki Newton bölü milimetre geliyordu. ikiden bir olan altıdan beşe olan yine aynı simetriden dolayı. Tabii şurada iki dört arasında aslında herhangi bir shear flow olmayacak. Burası da yine yukarıdakinden dolayı sıfır olacak. Hata için kusura bakmayın. Daha sonrasında ben bu şekle buradaki basic shear flow olarak Q'ye sıfır değerini bulduğum değeri implement edecek olursam biliyoruz ki biz Q sıfır saat yönünde bir moment, bir shear flow etkisi sağlayacak. Yani negatif etki yapacak beş üç ve altı beşteki ters yönlülere. Bunları ben ekleyip gelirsem eğer bu gördüğünüz şekil ortaya çıkacaktır. Ve aslında bizden sorun istediği de Shear Flow Distribution ve biz onu bulduk burada gördüğünüz üzere. bir üçte ve iki dört herhangi bir shear flow değerim olmadığı için oralara direkt Q sıfır değerini ekledim. Yönleri de bu şekilde oluyor. üçten beş olanı negatif bir etki yapacağı için dört nokta dört yüz kırk üç Newton bölü milimetre kaldı. altıdan beşe, dörtten altıya ve ikiden bir olan shear flow'ların da değerlerini bu şekilde görebilirsiniz. Bu bizim final shear flow'umuz aslında. Final shear distribution'ımız tüm şekildeki. Ve bizden de sorun istediği aslında final shear distribution'ı bulmamızda. Bu yapı için orta plane'deki shear flow'un distribution'ı bu şekilde oluyor. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Bu video bu kadardı. Herkese görüşmek üzere.